Arkadaşlar merhaba. Şu an bulunduğumuz yer Çanakkale merkezde Atikhisar Kalesi'ne giden yol. Ancak burası bu patikadan çıkamadım aracımla. Gördüğünüz gibi arka tarafa park etme durumunda kaldım aracımı. Çünkü yol oldukça bozuk. 4x4 araçlar dışında buraya çıkmak oldukça zor. Bu kısma da hemen karayolundan şu yokuştan indiğimiz zaman bu kısma geliyoruz. Aracımızı park ettikten sonra yaklaşık 230-250 metre mesafe gösteriyor Atikhisar Kalesi'ni. Şimdi bu yolu yaya olarak devam edeceğim. Arkadaşlar yaklaşık 2-3 dakikalık bir yokuş çıkışından sonra şu an ön kamerayı alarak sizinle paylaşmak. Atikhisar Kalesi görüş açımızda. Tabii ki bir tepeyi tırmanmamız gerekecek. Şu an için öyle görünüyor. Zaten gelmeden önceki yaptığım araştırmalarda da 10 dakikalık bir tırmanmadan bahsediliyordu. Sanırım o tırmanmayı gerçekleştirmek zorunda kalacağız. Hedefe yürümeye devam ediyorum. Ne yazık ki yangından etkilenen ağaçlar içimizi yakıyor. Gerçekten çok vahim bir durum. Toprak kendini yenilemiş. Tekrar yeşermeye başlamış ancak ağaçlar kömür gibi. Yani hiçbir canlılık belirtisi kalmamış ağaçlarda. Ne yazık ki. Yaklaşık 15 dakikalık meşakkatli bir yürüyüşün ardından Çanakkale merkezde bulunan Atikhisar Kalesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Normalde şu gördüğünüz üst yolu kullanacaktım. Ancak şu an orada kalabalık bir keçi grubu ve başlarında da çoban köpeği mevcut. Köpeklerden de korktuğum için o kısma henüz yaklaşamıyorum. Alt kısımdan, yani gördüğünüz şu alt taraftan kaleyi dolanmaya ve gezmeye başlayacağım. Merhaba arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer Atikhisar Kalesi. Atikhisar Kalesi geç Roma dönemi yapısı olup Osmanlı döneminde de gözetleme kulesi olarak kullanılmış bir yapıdır. Bu yapı hakkında sizlere bilgiler verip kaleyi gezeceğiz. Buraya gelmek gerçekten çok meşakkatli oldu. Ancak şu doğa güzelliğine değer mi derseniz kesinlikle değer. Hemen arkamda kalan kısım gösteriyorum. Yukarıda Atikhisar Kalesi'nin burçları, kuleleri, yani gözetleme burası Roma döneminde, Bizans döneminde, hatta Osmanlı döneminde gözetleme kalesi olarak kullanıldığı söylenmekte. Yangın geçirmemiş olsaydı şüphesiz ki çok daha güzel bir bitki örtüsüne sahip olacaktı. Ancak ülkemizde aşırı sıcaklar başladığında orman yangınları kaçınılmaz oluyor maalesef. Gelirken ağaçlıkların arasında, yanan ağaçlıkların arasında çok sayıda bira şişesi ya da ve benzeri camlar fark ettim. Zaten güneş ışınları yangını çıkartmak konusunda çok da zorlanmış olduğunu düşünmüyorum. Ben gezmeyi seven birisi olarak memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bir doğa harikası. Arkadaşlar, tırmanmak hiç de kolay olmayacak. Ama vazgeçme gibi bir huyum yok. O yüzden burayı tırmanacağım.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, 'cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights when things
Dağ komanda mısın be? Evet. Tırmanış. Everest'e tırmanış.
shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Evet, burayı tırmandım. Asla emek vermeden olmuyor. Emek vermek lazım. Yaklaşık 40 metre yükseklikte bir kayanın üzerine yapılan Atikhisar Kalesi geç Roma dönemi eseri olduğu bilinmektedir. Burası gözetleme amacıyla kullanılan bir kaledir.
Persler M.Ö. 6. yüzyılda Troas bölgesinin kontrolü için burayı üs bölgesi olarak kullanmıştır.
Ayrıca kale, antik maden ocaklarının bulunduğu Sarıçay Vadisi'ni de kontrolünü ve güvenliğini sağlaması açısından da önemlidir. Antik kaynaklar kalenin bulunduğu alanın Aydos toprakları içinde kalan Kremaste yerleşmesi olduğunu belirtmektedir. Kalenin duvarları moloz taş ve kireç harçlı malzeme ile yapılmıştır. Atikhisar Kalesi, Çanakkale'de bulunan 25 kaleden bir tanesidir. Bu kalenin en önemli özelliği ise muhteşem doğası ve de bulunduğu konumudur. Çanakkale merkeze 6 kilometre mesafede bulunan bu kale henüz tam anlamıyla keşfedilememiş yapılardan bir tanesidir. Yöre halkı bu kaleye Gavurhisar ismini vermiştir. Çanakkale'nin kaybolan tarihi değerlerinden biri olan Atikhisar Kalesi'nin mutlaka yetkililerce korunmaya alınması, restore edilmesi ve turizme açılması gerekmektedir.
Arkadaşlar, kapanışa geldik. Atikhisar Kalesi gezim burada son buluyor. Tamamı aracımı park etme, yürüme ve kaleyi gezme, tırmanma. Tüm bunlar 1-1,5 saat kadar bir zamana mal oldu. Burası gerçekten doğa güzelliği bakımından çok güzel. Ancak tarihe ışıklık etmesi anlamında buluntu, bulgu, motif, sembol, herhangi bir iz imare olarak açıkçası bir görsel şov sunamadı. Ancak bir kalede olması gereken burçlar, taş duvarlar, ihtişam ya da korunaklılık, sağlamlılık, bunlar tüm kalelerde olduğu gibi burada da mevcut. Burayı gelmek, görmek isteyen izleyicilere önerim yanlarında mutlaka sıvı bir şeyler getirmeleri. Çünkü etrafta hiçbir şey yok. Ben getirmedim. Kendimden örnek veriyorum. Mutlaka yanınızda sıvı bir şeyler getirin. Onun dışında normal şartlarda bu yol kaleye tırmanmada en kolay yol. Ancak yaklaşık bir saat önce bu kısımda çok sayıda koyunu bekleyen çoban köpeği mevcuttu. Köpek fobim olduğu için de alt kısımdan dolanma gereği duydum. Korktum açıkçası. Şimdi aracıma doğru ilerliyorum. Yaklaşık bir 15 dakikalık yolum var. Etrafı da gözetliyorum köpek çıkabilir diye. <clears throat> Kale arkamda kaldı. Görüyorsunuz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup olmamak tabii ki sizin bileceğiniz iş. Ancak beni takip ederseniz bu tarz videolara ulaşmanız kolay olacaktır. Saygılar.